Bir sabah uyanırsınız, bir şey fark edersiniz. Her şey farklıdır. Her tartışma, her konuşma adeta sizi biraz daha aşağı çekmek için kurgulanmış gibidir. Ne kadar doğru adım atmaya çalışırsanız çalışın, hep bir hata görürsünüz. Başlangıçta bu biraz rahatsızlık hissi gibi gelir. Ancak zamanla bu rahatsızlık hissi derin bir kaybolmuşluğa dönüşür. Gerçekte kim olduğunuzu unutursunuz. Kendinizi tanıyamaz hale gelirsiniz ve kendinizi karşınızdaki kişinin gözlerindeki yansımayla var edersiniz. Ve bu noktada şu soru akla gelir. Acaba ben gerçekten değişiyor muyum? Yoksa birisi mi beni bu hale getiriyor? Bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Merhaba, ben Gülce Tartal. İlişkilerin Büyüsü programında bugün narsist bir partnerin manipülasyonlarına izin vermek yerine bu manipülasyonlara karşı kendimizi korumak ve onun oyunlarına, bu oyunlarına karşı stratejiler geliştirmeyi konuşacağız. Her tartışmada kendinizi suçlu hissediyorsanız bir narsistin manipülasyon oyununda olabilirsiniz. Şimdi kendinizi savunma zamanı. Bu video size yol gösterecek. Geçen hafta narsist bir partnerle birlikte olduğumuzu nasıl anlayabileceğimizi konuşmuştuk. Eğer hala o videoyu izlemediyseniz linki buraya bırakıyorum. Bu videodaki işaretlerden bazılarını kendi ilişkinizde gördüyseniz üzülmeyin. Yalnız değilsiniz. Bu işaretleri fark ettiğinizde büyük büyük omuzlarınıza çökebilir. Ben şimdi ne yapacağım? Kendimi nasıl koruyabilirim diye düşünebilirsiniz. Bu hafta tam da bu soruları yanıtlayacağız. Haydi gelin farkındalığımızı bir adım ileri taşıyalım. Hazırsanız hem zihinsel hem duygusal sağlığınızı nasıl koruyabileceğinizi adım adım açıklayacağım.
Birinci adım, farkındalık geliştirerek manipülasyon taktiklerini tanımak. Kendinizi korumanın ilk adımı manipülasyon taktiklerini tanıyarak bunlara karşı farkındalık kazanmanızdır. Narsist bir kişi sizi rahat manipüle edebilmek için gaslighting, suçlama, sessiz muamele gibi yöntemlere başvurabilir. Bu yöntemleri fark ettiğinizde bu bana karşı yapılmaya çalışılan bir manipülasyon diye düşünmeniz, kontrolü yeniden elinize almanız için oldukça önemlidir. Sizi sürekli suçlayan bir ses varsa bu ses onlara aittir. Lütfen bu suçlamaları kendinize mal etmeyin. Manipülasyonun bir parçası haline gelmemek için olaylara objektif bir şekilde dışarıdan bir gözle bakmaya çalışın. Örneğin, bu gerçekten benim hatam mı yoksa karşımdaki kişi beni suçlamaya mı çalışıyor diye kendinize sorun. İkinci adım, sınırlar koyun ve bu sınırları korumaya özen gösterin. Bir narsist için sınırlar rahatsız edicidir. Çünkü bu onların kontrolü kaybetmesine neden olur ve bunu asla istemezler. Ancak sınırlar sizin için hayati öneme sahiptir. Sınır koyarken net ve kendinizden emin olun. Örneğin, benimle bu şekilde konuşman beni incitiyor ve benimle bu şekilde konuşmana izin vermiyorum deyin. Bu ifade oldukça nazik ve netliğinizi gösterir biçimdedir. Siz sınır koymaya başladığınız ilk zamanlarda sizi test etmeye çalışacaklardır. Öfkelenebilir, suçlayabilir veya sessiz muameleyle sizi cezalandırmaya çalışabilirler. Ancak siz kendinizden emin bir şekilde kararlı durduğunuzda sınırlarınızın gücünü anlayacak ve kendi güçleri zayıflamaya başlayacaktır. Bu yüzden bu süre zarfında dirençli ve dirayetli olmalısınız. Sınır koymak narsist bir kişiyi değiştirmez ama en önemli şeyi, yani sizin ruh sağlığınızı korur. Üçüncü adım, kendi duygularınızı ve zihinsel sağlığınızı yeniden inşa edin. Bir ilişkide narsist bir partner sizi zayıflatmaya çalışır. Bu da zamanla öz değerinizin, özgüveninizin zedelenmesine neden olur. Bu yüzden özgüveninizi yeniden kazanmanız çok önemlidir.
Kendinize şunu hatırlatın. Bu ilişkideki suçlamalar ve manipülasyonlar benim kim olduğumu asla tanımlamaz. Bu cümleyi içinizden devamlı geçirin. Ancak bir narsistin olumsuz yorumları bir süre sonra kendinize olumsuz bir bakış açısı gerçekleştirmenize de neden olabilir. Bunu içselleştirmemek için kendi duygularınıza ve ihtiyaçlarınıza öncelik tanıyın. Mesela ben güçlüyüm, ben farklıyım, ben başarılıyım, ben iyiyi hak ediyorum gibi olumlu cümleleri her gün kendinize söyleyerek kendi kendinizi besleyin. Olumlu ifadeler pratiği yapın. Bu size çok iyi gelecektir. Bir diğer yöntem, mutlaka kendinize zaman ayırın. Bir narsistle ilişki içerisindeyken narsist partner bütün enerjinizi ve zamanınızı ona harcamanızı bekler. Siz bu rutini kırın ve kendinizi öncelikli hale getirerek kendinize zaman ayırın. Yürüyüş yapabilir, günlük tutabilir, sevdiğiniz bir hobiye geri dönebilir, doğada vakit geçirebilir veya hoşunuza giden her ne varsa, neyi seviyorsanız onu günlük rutininize ekleyebilirsiniz. Bu size çok iyi gelecektir. Dördüncü adımımız, dışarıdan destek alın. Narsist bir kişiyle ilişki içerisindeyken kendinizi oldukça yalnız ve izole edilmiş hissedebilirsiniz. Bu yüzden güvenilir bir çevre oluşturmanız çok önemlidir. Güvenilir bir dost, bir akraba ile konuşarak rahatlayabilir, onlarla bu durumu paylaşabilirsiniz. Bu hem üzerinizdeki yükü azaltır hem de olaylara farklı bir bakış açısı geliştirmenizi sağlar. Aynı şekilde profesyonel destek almak da çözüm yolu bulmanızı kolaylaştırır. Narsist ilişkilerin yıpratıcı özellikleri profesyonel destekle etkili şekilde ele alınır. Terapistiniz sizin hem olaylara objektif bir şekilde bakmanızı, değerlendirmenizi, anlamanızı ve sağlıklı sınırlar koymanıza yardımcı olur. Ve bu da duygusal dayanıklılığınızı arttırır. Beşinci ve son adım, manipülasyona tepki vermek yerine bunu yönetmeyi seçin.
Narsist bir partnerle sürekli tartışma yaşamak yorucudur ve onların sizi duygusal olarak tepki vermeye zorlamaları kontrolü elinde tutmaları içindir. Ancak bu durum bir süre sonra sizi tüketir. Siz narsistin bu oyununa gelmeyin. Enerjinizi doğru kullanmak için bazı tartışmalardan kaçının. Böylece kontrolü elinizde tutmuş olursunuz ve onların etkisini azaltırsınız. Örneğin narsist partneriniz sizi kışkırtmaya çalıştığında durun, bir sakin kalın, derin bir nefes alın ve ona ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum diyerek durumu kontrol altında tutun. Onlara tepki vermemek onların güçlerini kaybetmelerine neden olur. Bir diğer yöntem ise narsistle konuşurken onları suçlayıcı bir dil kullanmak yerine ben böyle düşünüyorum, ben böyle hissediyorum, ben böyle yapıyorum gibi ifadelerle karşılık vermenizdir. Bu onların gücünü nötralize eder. Evet, bir narsistle ilişkide olmak hiç de kolay değil. Ancak doğru farkındalıklar, doğru sınırlar ve profesyonel bir destekle kendinizi koruma gücüne sahipsiniz. Unutmayın, buradaki en değerli, en önemli kişi sizsiniz. Kendi ihtiyaçlarınızı ve sağlığınızı önceliklendirmek atacağınız en güçlü adım olacaktır. Manipülasyonları tanıyıp sınırlar koymak duygusal olarak sizi dayanıklı kılacak ve bir narsiste karşı gücünüzü ortaya koyacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bir arkadaşınızla da paylaşabilir veya yaşadığınız herhangi bir deneyim varsa yorumlarda bunu bizimle de paylaşabilirsiniz. Daha fazla içeriği takip etmek için dilerseniz abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda yeniden sizlerle bir arada olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.